Arkadaşlar hoş geldiniz. Ghost of Tsushima'ya kaldığım yerden devam ediyorum. Bir önceki bölümde Ryuzo ile dövüşüyorduk. Şimdi yine dövüşmemize devam edeceğiz. Bir önceki bölümde biraz fazla öldüm. Videomu oyundan sonlandırmadım. Bunu dile getirmek istedim. Evle alakalı bir problem vardı. Hani ölmek benim için sorun değil. Editleme falan da yapmam. Kesinlikle oyun orijinaliyle kalır bende. Yani izlemeyebilirsiniz, ileriye sarabilirsiniz. Olabilir yani böyle şeyler. Ama orijinalliğiyle kalsın. Çok profesyonel bir oyuncu olmadığımı daha önce de söylemiştim. Umarım bu sefer Ryuzo'yu alt edeceğiz. Zaten bize ihanet etti biliyor musunuz? Ölmesi lazım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet, oyunumuza başlayalım. Ryuzo. Ryuzo bak konuşabiliriz. Gel konuşalım şu köşede. Bak şurada taş var ya. Taşın orada konuşalım. Ryuzo konuşalım. Ryuzo, Ryuzo dur. Ryuzo Allah'ım yarabbim Ryuzo yeter be. Yeter artık senden bıktım be. Senden bıktım be. Ne çektik lan biz senden? Biz senden ne çektik lan? Lan oğlum yavaş vur lan, yavaş yavaş. Düşmanla vurulmuş gibi vuruyor ya. Gerçi biz düşmanıyız değil mi şu anda?
苦しめはしない。
Tamam, buraya kadar getirir canı.
友ではないのか。もう昔の話だ。
Ryuzo bak yine arkadaş kalabiliriz. Gel bak lan oğlum bir konuşalım lan. Bir konuşsaydık. Oğlum konuşmayalım lan, vazgeçtim. Al bunu. Yeter lan. Ne yapıyorsun? <laughs> Kafayı mı yedin? Adam bizi lime lime edecek. Sen ne yapıyorsun ya? Aha. Yavaş. Yavaş. Oğlum ne yapıyor lan bu? Olaylar karıştı burada ama ben tam algılayamadım. Vallahi son canı da bastım. Artık ne olacaksa olsun ya. Yeter be.
よせ、まだ間に合うぞ。
Bir canım daha var.
変わったのだな。お前もな、クロード。
Abi yine vurdu ya. Ya. Başlayacağım şimdi ama ha. Ryuzo müzo dinlemeyeceğim vallahi. Abi insan gibi vurmuyor yemin ediyorum vallahi billahi ya. Yeter be. Yeter öl ya. Oğlum öl lan. Oğlum ülke senden kurtulsun lan artık. Yok abi yok. Onlar öncedendi. Zaten tek dokunuşluk canım var. Senin de öyle galiba.
Tamam, sakin ol. Abi yandık. Vallahi yandık. Tamam. Ölsene lan. Oğlum ölmedi, ölmüyor ya. Oğlum öl lan artık. Oğlum ömrümü yedin lan. Oğlum ne yapacağımı şaşırdım. Aha. Abi. Oh be. Vallahi oh be ya.
竜蔵。
Bence de yeter. Buna gerek yoktur Ryuzo.
まだ間に合う。共に故郷を救おう。今じゃもうこのもんだ。竜蔵。侍だ。侍がいるぞ。
Eyvah. Abi Ryuzo bile bize ihanet etti ya. Neyse ama canımız yok. Dur, ateş etme. Oo, kaç kişisiniz la? Oğlum sayıları da bayağı çokmuş ha. Oğlum dur lan. Manyak psikopat ya. Al bunu. Kıvırcık manyak ya. Gel. Koşa moşa al sana. Koş. Abi koş ya. Allah. Vazgeçtim. Koşma. Geri kaç. Geri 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 geri. Geri abi, geri geri geri. Kaçabildiğin kadar geri kaç. Lan nereye saklanacağız burada da? Abi geldiler ya. Nerede la bunu? Şu okçuyu alayım bari ya. Pardon. Topuk abi. Abi ben şimdi bunların arasına dalsam da bunları alamam. Bağırma. Ben şimdi size bir sürpriz yapacağım. Şuradan çıkabiliyor muyum? Evet.
Биш байсаг юм байлгүй. Юу ч биш байжээ.
Tamam, bunları yememe gerek var mı? Oğlum çalma lan. Hayvan herif. Yanlış şey aldık. Bunu alacaktık. Tek tek. Tek tek gelin. Bu bitti. Gel abicim. Bu da bitti. Şunda erzak var, alayım. Merhaba. Burası niye boş ya? Şunu değiştir abi. Okumuz var. Şurada bir şey var mı? Yok. Tamam. Aç abi kapıları. Aç abicim. Şey abi, ben birine bakmaya geldim. Yok abi, birine bakıp çıkacağım. Abicim birine bakmaya geldim ya. O zaman savaşırız. Yapacak bir şey var mı? Güzel dövüşüyor ama ha. Ama ölmen lazım. Oo. Aa. Nasıl oldu o ya? Abi bu sumo güreşçisine yemiyormuş demek ki. Kaç abi? Buna yiyor ama. Sumo. Sumo dur. Sumo dur ya. Sumo. Lan yeter be. Ne lan bu sizin çektiğim benim. Ne la bu? Nesiniz yani siz? Kendinizi ne zannediyorsunuz? Ha. Kendinizi ne zannediyorsunuz? Onu merak ediyorum ya. Ben kendimi Jin zannediyorum şu anda. Kendimi Jin'in yerine koydum. Siz kimsiniz? Abi çok zordu ya. Var ya. Şimdi ne yapacağız? Tamam. Herhalde üst kat. Ne oluyor lan? Şurada bir şey gördüm. Erzakmış. Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Abi şimdi yukarıya bir de yukarıya bakalım. Buradan. Oo. Oo.
O nasıl bir şeymiş lan? Aralardan derelerden öldürüyor herhalde. Buralarda bir şey var mı? Yok gibi duruyor. Şurada bir şey yok. Tamam, yukarıya çıkıyorum. Burada bir şey vardı ya. Vallahi aklımda kalır. Evet bak, önemli bir şeymiş zaten. İyi ki de gitmişiz. Şimdi nerede adam? Adamlar burada. Ben buradayım. O da burada. Aa, şurada bir şeyler var.
Очиж барь.
Selamünaleyküm. Oğlum dur lan. Oğlum selam verdik lan. Allah'ın selamını verdik lan. İnsan olun lan azıcık. İnsan lan insan. Dur vurma lan, vurma lan. Oğlum.
Барь.
Aa, ne oldu? Abi az önceki yemedi ya. Lan bir sürü de canımı yediniz ha. Yemin ediyorum boş yere canım gitti ya. Uyuyan yok. Uyanan yok. Nereye gidiyorum ben? Ha, merdiven buradaymış. Abi pardon ya. Önce seni öldürmem lazımdı ama yanlış yaptım. Kusura bakma. Bu ne lan? Oğlum o da yeni mi çıktı ya? Lan hep yeni icat çıkartıyorsunuz boşuna ya. Her gün yeni bir şey çıkıyor ya. Dur lan. Ulan var ya, her gün yeni bir şey. Her gün yeni bir şey. Kim lan? Aha.
叔父上。
信じておったぞ、ジン。さすが正の息子だ。
この身を尽くします、叔父上。
Ne oluyor lan?
立たねば。
まだだ。
Niye dayı?
ハ ーンは豊玉に狙いをつけ北へと向かった。
Gidelim işte.
残された万兵は我ら二人に太刀打ちできん。
加勢もあります。城を取り戻せる。
共に勝ち時をあげるぞ。
Ne oluyor?
来い、北にいる 万 兵どもを始末。
Ya yine mi ya?
さあ行くぞ。猛虎を買ってやろう。
お供いたします。
Dayı sen ne yapıyorsun dayı? Azıcık canım var zaten. Yani 3-5 canımız var. Onu da burada mı yiyeceğiz ya? Abi ya. Şu okçu nerede ya? Başımın belası ya. Gel. Tamam dayı bunlar. Ya dayı bir tane adam alamadım ya dayı ya. Allah rızası için ya. Bir tane adam al. Uçarak geliyordum ama.
先生、政子殿、無事であったか。
おいごのおかげです。
そなたを救うと言い通しておった。無理だと突き返したが、こたびは心得違いであったな。
ありがたきお言葉。
皆が無事でよかった。多くの同志を失ったがな。
一族も。
足立殿は武人としての最後を遂げた。敵を討たねば、すべての対馬の武士のためにも。
追ってが来るよ。
我らにかなうものか。続け。死んでいった対馬の武士の敵、政子殿、一人も逃がすでない。矢を放て、御身は守ろう。
Lan bu bizdenmiş ya. Bizim adama dalmaya çalışıyorum ya. Sen bir ölür müsün?
死んでたまるか。
Masoka dur lan, nereye öyle?
これで安心。
Oğlum dur lan. Lan oğlum. Masoka indir şunu ya. Ya Masoka her şeyi ben mi yapayım ya?
Her şeyi ben yapıyorum.
皆の者、よく働いた。
やったね。
城は取り戻した。
ご采配の賜物です。
お前がいたからだ。これより蒙古どもの鼻を明かし、コトゥンハーンに意志を返すとしよう。見せつけてくれるわ、武士の意地を。
Biz nasıl kazanmaya çalışıyoruz ki? Farklı bir yöntem mi deniyoruz acaba? Çok şükür. Dayıyı kurtardık. Oyun bitmedi. Ha. Tiki Sumo'yu öldürmeden olmaz. Destanım iyi. Eyvallah. Ya, <laughs> cana bak Allah aşkına ya. Çok çıktı sanki Allah aşkına şu cana bak. Neyse. Şimdi yeni bir özellik daha veriyor. Bu ne? Aslında bu mantıklı. Ama basarak ayaklarını döndürüyor. Aslında bu da mantıklı. Bunu yapalım. Bir sonrakinde de zaten mecbur onu yapacağız. Evet. Kuzeye geldik. Aha geldi.
大層な城ではないか。この門を開いてはくれぬか。
Güçlü diyor.
同胞がくたびれ、飯も食えず凍えている。門を開け、助けてやれ。
Oo.
飯をくれる約束だろう。
わかるな。
Ah be Ryuzo be. Ryuzo yapma. Ryuzo. Bak abartıyorsun Ryuzo. Ryuzo çok ileri gittin biliyor musun?
早く門を開けろ！門を開けろ！
Çok kötü oldu bu ya. Hiç beklemediğim bir şeydi. Yuna geliyor.
志村様が探してる。ハーンが城を奪ったらしいね。
龍蔵を信じたばかりに。
みんな測られた。
残ってくれたのだな。
まあね。
褒美について叔父上に話してくれ。
志村様なら資格だよ。
Arkadaşlar biz burada Ryuzo'yla dövüşmedik mi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Tam burada dövüştük. Tabi. Oradan da şuradan şöyle gittik. Ama manzara da güzel ha. Işıklar vurunca daha da güzel oluyormuş. Şu an onu keşfettim biliyor musunuz? Evet. Manzara gerçekten çok güzel. Beğendim. Evet, devam edelim.
今でも島を出たいか。
私の居場所はないから。
お主がおると助かるのだが。
志村様がいるだろう。何言ってるのさ。
蒙古は強大だからな。
志村様によろしく。
Aç bakalım dayı bize ne diyor. Dayı eski gücüne kavuşmuşsun maşallah.
ジン、
Efendim?
待っておった。
Sağ olasın dayı.
必ずや藩 を打ち取り、龍 蔵も成敗する。
Seni de kurtardık. Hanı da alacağız merak etme.
奴らの首を城壁に掲げてくれよ。お前には期待しておるぞ。
無論です。
捕虜になった時、お前の所業を聞かされた。
Neymiş o?
そのやりようは
Ha şu şey ya, gizli öldürme.
非道で誉れはないと。
お救いするため仕方なく。
分かっておる。深く感謝はしておるが、その道を歩もうとは思うな。我らは民を導かねばならぬ。まずは島を救おう。
Kurtaracağız zaten.
武士らしく。
ユ ナの件ですが、私と叔父上を救ってくれました。
Yani biz nasıl dövüşüyoruz anlamadım ki.
あやつの望みは無事に本土に渡ること。
船を一艘やってもよい。我が城を取り戻した暁にな。
ありがたく存じます。
半時後に立つ。
承知しました。話を聞いて回るか。
酒井様。
太刀を鍛えますか。酒井様、十分な素材 をお持ちください。
Tüh be.
助かった。
ジン、
政子殿、刺客の手がかりはいかようで。
Efendim, Masoko.
先は長そうだ。何名かは豊玉へ行ったようだが。
いつでも加勢いたす。叔父上の城を取り戻す暁には、ぜひお力添えを。
もちろんだ。蒙古を一網打尽にいたそう。
Eyvallah, teşekkür ederim. Kadını sevdim ya.
品揃えが増 えました。
İyi kadın. Önceden böyleydi. Ya.
どうか。
Bunu giyelim.
Birazcık da böyle takılalım değil mi?
お 探 しのもの がある とい いんですがね。
Dayı sen de yapacağımız bir şey var mı ya? Valla ben bir şeyleri satmayı sevmem. Yok abi.
お達者で、お侍様。
酒井、見事な戦いぶりであったぞ。
Eyvallah Ishikawa.
先生の ご助力があってこそ。
Sen de.
して巴の消息を。
赤島で猛虎に手を貸す弓取りの噂がある。
巴でしょ
海岸近くの野営に赴き、話を聞くつもりだ。
う。では後ほどお供いたしましょう。
Aa, bunu geliştirebiliyorsak hemen geliştireyim ya. Bunu hemen geliştirelim ya. Zırhçı burada bir yerdeydi ya. Nerede? Zırh, zırh, zırh. Zırhçı nerede ya?
では豊玉で待っておる。
Görüşürüz. Pardon abla. Zırhçı nerede ya? Burada zırhçı yok ha. Donat burada. Yine geleceğim sana bir dakika.
志村様はなんて？
Dur konuşacağız birazdan dur. Yok abi. Aa manzara güzel ha. Üf. Oo. Abi süper ya. Şöyle bir de flüt çal.
Çok etkiledi beni şu an. Şu an beni çok etkiledi. Evet arkadaşlar, bugünkü Ghost of Tsushima'nın bu bölümünün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde Yuna ile konuşup bakalım neler yapacağız. Bizden ayrılmayın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz mutlaka. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. İlginiz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir dahaki bölümde. Hoşçakalın.